sekseninci bedeninde olduğunu iki ayrı yerde söylüyor Said Nursi. Bir gençliğinde söylüyor, bir de yaşlılığında söylüyor. Diyor ki ben bu anda seksen Said'in özü olarak ortaya çıkmışım. seksen Said'in özü. Şimdi şeyde Tevrat'ta bak bakarsanız ilk insandan günümüze kadar beş bin altı yüz sene geçtiği iddia ediliyor. beş bin altı yüzü seksene bölerseniz yetmiş ediyor. Zaten ilk insanda kendisi olduğuna dair şeyler var. En son ilk, yani her, her türlü şey kendisinde olduğuna dair ifadeler var burada. Ben bu anda seksen Said'in özü olarak ortaya çıkmışım. Onlar zincirleme şahsi kıyametler ve zincirleme tenasüh. Tenasüh ne demek? Reenkarnasyon. Yani bir ruh, ruh göçü. Ruh göçü. Yani oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya. Tenasüh ile çalkalanıp beni şu zamana fırlatmışlardır. Şu Said yetmiş dokuzu ölü ve bir konuşan canlının özetidir. yetmiş dokuz tanesi ölmüştür diyor. yetmiş dokuz Said. Eğer zamanın suyu donup dursa ve farklı bedenlerde ortaya çıkan Said'ler, yani o farklı bedenler, o ölmüş olan bedenler farklı. Hepsi bir araya getirilse diyor, birbirini görseler ciddi farklılıktan dolayı birbirlerini tanıyamazlar. Şimdi diyorlar ki işte e, yılda şu kadar hücre değişir. Bu bunu kastetmiştir kardeşim. Hücre değişir. Geçen sene beni gören bu sene tanıyamıyor mu? Birbirini tanıyamazlar diyor. Ben o bedenlerin üstünde, o bedenlerin üstünde, değişik bedenler olduğu için yuvarlandım. İyilikler ve lezzetler dağıldı gitti. Sıkıntı ve üzüntüler birikti kaldı. O konak yerlerinin her birinde ben bendim. Ölümümden sonra gelecek konaklarda da yine ben ben olacağım. Yani şu anda da yaşayan Said'ler var demiş oluyor. Şimdi seksen birinci beden devam ediyor demiş, demiş oluyor. Ya da seksen iki artık bilmiyorum. Bu konak yerinde yani vücuttaki hücreler nasıl yılda iki kere vücuttan ayrılıyorsa ben de o şekilde elbise değiştiririm. Yani vücuda elbise diyor, elbise değiştiririm diyor. Yırtılmış Said'i atar, yeni Said'i giyerim. Zaten kendisi bir beklenen Mehdi olduğunda söylüyor, İsa olduğunda söylüyor, onu ayrı ayrı ayrıca söylüyor.